Merhaba, bu hafta 11 Mart desteni seç videosuyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi artık 3 desteği çıkardım açılımları. Ve bakalım bu sefer nasıl olacak bu deste sayısını arttırınca. Çünkü Mart ayı için böyle yapmıştım. Olumlu geri dönüşler aldım. Dediler ki 3 yap madem, ben de olur dedim. Ve şimdi isterseniz her zaman olduğu gibi önce girişimizi yapalım. Beğendiysen beğen butonuna dokunursanız çok sevinirim. Takibi alırsanız süper olur. Bana yazmak istediğin, söylemek istediğin herhangi bir şey varsa da aşağıda ulaşabilirsin, yazabilirsin. Yani takıldım, söyleyemedim. Şimdi gördüğün gibi 3 ayrı deste var. Birincisi bu yeşil deste, yeşil zar olan deste. İkincisi mor zar olan deste. Üçüncüsü de bu mavi zar olan deste. İstediğin herhangi birini seçerek dinleyebilirsin veya 3 ayrı konu için birer tanesini seçerek dinleyebilirsin. Ya da sırf merakından ne olacak diye hepsini tabii ki dinlemeni de çok isterim. Şimdi çok fazla uzatmadan başlayacağım fakat tabii ki önce şundan bahsetmek lazım. 10 Mart'ta bir biliyorsunuz yeni ay var, balık yeni ayı. Dolayısıyla bunun etkisi altında bir hafta geçireceğiz. Ve bu açılımlarda yeni ayın etkisini de göz önünde bulundurarak yorumlamaya çalışacağım. Şimdi gelin açılıma başlayalım. Bu hafta için birinci desteği seçtiysen eğer, bu kartlar bana diyor ki sanki böyle bu hafta bir kaybın peşinden gidiyormuş gibisin. Yani kaybettiğin bir şeyin arkasından, peşinden hala onun savaşını veriyormuş gibi görünüyorsun. Ve bunun için aslında bazen böyle başkalarıyla mücadele daha çok, hani kendi kendinle değil ama bir başkası ya da başkalarına derdini anlatmak ya da onlarla mücadele etmek zorunda kalmış olabilirsin. Ve bu gerçekten böyle biraz çetin, biraz zorlayıcı bir durum ya da öyle bir hal almış olabilir. Çünkü seni yorduğunu da tahmin ediyorum. Burada kartlardan gördüm ve diyor ki hala böyle bazen içinden inanılmaz bir şey çıkıyor. Yani hani öyle bir kendini ifade etmek zorunda hissediyorsun ki kendini ya da o kadar bir şeylerle uğraşmak zorunda kalıyorsun ki kendince içinden böyle bir yeter artık ya da ne bileyim hani bu kibar haliyle söyleyeyim ya da böyle hani artık dayanamayacağım falan gibi bir moda bürünmüş olabilirsin bu konuyla ilgili. Ve bazen hakikaten böyle artık duruma göre al ama ne bileyim kötüleştiğin, kabalaştığın bazı anlarda kendini yakalıyor olabilirsin bununla ilgili. Sanki bu arada şöyle söyleyeyim, bu konu daha çok böyle hep, çünkü hep tılsım daha çok var. Dolayısıyla biraz böyle işte iş, güç, para ya da işte ne bileyim böyle maddi konu, ya elle tutulur falan konularla ilgili olabilir gibi görünüyor. Ve bu hafta şimdi bu aslında bir süredir idare etmeye çalıştığım bir durum. Yani hani ya bu çabayı hani artık içselleştirdiğin ya da artık normalleştirdiğin için bir süredir bunu taşıyor getiriyor olabilirsin. Ya da işte her iki durumun, neyse o iki durum, bir yandan mücadele ama bir yandan da kazanmaya çalışma. Yani hem başkalarına karşı mücadele hem de istediğin şeyi elde tutma veya kazanma çabası bir arada yürütülürken bu hafta artık bu çabanın muhtemelen bir sonucunu almaya doğru ilerliyorsun diyebilirim. Yani şimdiye kadar büyük ihtimalle tek başına uğraştım bu işle. Yani bu şeyle, her neyse o konu. Tek başına bir şeyler yapmak, işte tek ne derler, tek tabanca bu işe işte hani bütün gücünü, enerjini her neyse koyup devam ettirdiğim bir şeyken bu haftanın sonrasında yanına ufak böyle destekler gelebilir. Ya da belki de şöyle olabilir, takıldığın yerlerde danışacağın birisini kendine yakın hissedebilirsin. Veya hakikaten seni dışarıdan gözlemleyip de ya işte hadi sana haklısın bu konuda desteğe sanki ihtiyacım var gibi gelip yani söyleyip sana gelenler olabilir ve bir şekilde istediğin şeyi elde etmek üzere güç kazanacağın bir hafta gibi duruyor. Ki zaten bu yeni ay aslında balık yeni ayı ve tabii kolektifle de alakalı bir başlangıç olacağını düşünürsek buradaki kolektif tabii ki çok büyük kapsamlı bir cümle ama kelime daha doğrusu. Ama hani başkalarına yardımcı olmak, yardım etmekle de ilgili. Dolayısıyla şimdi orada yeni bir zaten yeni yapılanma, yeni yapı kurma ama bir yandan da işte sezgilerine güvenme. Çünkü hem Satürn hem Neptün etkisi altında bir yeni ay. Dolayısıyla sen zaten hani hem evet kendince bir çerçevesi, kuralı vesairesi olan bir şey üzerine ama bir yandan da duygunu, ruhunu, işte her neyse çabanı, emeğini koyarak ilerlettiğin bir iş ya da konu. Dolayısıyla onunla ilgili bu hafta yeni bir adım, yeni bir başlangıç ve yanında başkalarının ya da en azından bir kişinin desteğiyle beraber yola çıkacağım bir durum var gibi görünüyor.
Bence gayet güzel bir başlangıç gibi duruyor. Yani hani şimdiye kadar getirdiğin mesafe muhtemelen hani atıyorum bir birimse bundan sonrası için o yeni başlangıç dönemiyle beraber artık o bir adımlar daha kısa zamanda daha çok olacak. İşte aynı süreç içerisinde, aynı süre içerisinde belki 3-4 adım birden ilerleme şansını bulabilirsin bu konuyla ilgili. Evet, birinci deste açılımım bu şekildeydi. Şimdi bakalım bir yandan da Moon kartlarımız bize ne diyecek bu durumla ilgili, duymamız gereken ne var bir soralım bakalım. Şimdi aradan bir tane kart şuradan çekeceğim. Bu konuyla ilgili sana ne tavsiye etmek ister ya da ne söylemek ister? Evet ya, yeni bir çiçek açmakla ilgili şöyle göstereyim. Blossoming çıktı. Gerçekten yeni bir dediğim gibi bu yeni ayla beraber yeni başlangıç ve yeni bir, burada da gördüğün gibi hedefini işte gösteren, bir anda öyle algıladım ama aslında keman çalıyormuş bak şu an, onu da algım niye öyleyse, sanki böyle önünü aydınlatan ve hedefini gösteren bir ışık var burada ve yeni bir işte çiçeklenme, yeni bir şeyin başlangıcı gerçekten çok güzel, tam da böyle seni ifade eden bir kart oldu. Dolayısıyla bu yeni ayla beraber yeni bir başlangıca adım atıyorsun. Gayet güzel oldu. Şimdi ikinci açılıma geçelim. Bu hafta için ikinci desteği, yani mor zarı seçtiysen eğer. Bu haftanın aslında şöyle bir durumu var. Şimdi yeni ay tabii ki, onu da başlangıçta söylemiştim, bir balık yeni ayı var 10 Mart'ta. Dolayısıyla bunun etkisi altında olacak tabii ki haftamız. Ve bu şimdi yeni aylar, yeni başlangıçlar. Burada da bir yeni başlangıç ama şöyle bir yeni başlangıç diyeceğim. Bir kere balık teması çok ağır. Yani belirgin bir şekilde görünüyor ve burada muhtemeldir ki biraz böyle duygusal bir konudan bahsediyoruz. Yani işte gerçekten sevgi, aşk vesaire bir ilişki olabilir veya hakikaten bir şekilde duygusal bağlılık geliştirdiğiniz herhangi biriyle ilgili olabilir. Ve şöyle bir durum var. Burada şimdi iki şey olabilir. İki ayrı senaryo kuracağım ama ya birincisi bir aydınlanma yaşıyorsun, bir gerçeği görme anı yaşıyorsun ve orada o boşa, şimdi şöyle bir boşa kürek çektiğini düşündüğün konu var bu olayla ilgili. Boşuna uğraşıyorum, zaman kaybettim, zaman kaybediyorum, yapıyorum da ne oluyor sanki gibi. Ya da işte zaten olmayacak ki hani böyle devam eden, böyle kendine çok da inanmayan bir zihinle beraber Hani bir yandan da aslında olmasını istediğim bir konu diyelim. Fakat şimdi bu hafta senaryoların birinde ya bunun hani yanlış olduğunu fark ediyorsun. Yani bu çabaların, bu isteğin her neyse boşa olmadığını fark edebilirsin. Böyle bir fark ediş, aydınlanma anıyla beraber yeni başlangıçtan bahsedeceğim. Ya da şu olabilir, en azından niye şimdiye kadar böyle bir şeyin olduğunu fark edebilirsin. Yani bir adalet, ne derler, adaletin sağlanması. Çünkü Judgment kartıyla beraber başladık ve orada işte adil olanın, adaletli olanın gerçekleşmesiyle ilgili bir durum var. Dolayısıyla bu kadar çabanın karşılığını alman gerekiyor artık. Hani adil olan bu şeklinde çalışan bir enerji var ve bu adaletin sağlanması için bir takım belki fırsatlar önüne geliyor olabilir. İkinci senaryoyu eğer sana uygunsa. Ve şöyle şimdi tamam, bu her ikisi de sonuçta bir yerden sonra aynı yere bağlayacağım konuyu çünkü. Ve şimdi bunu bir yandan da ama istesen de hadi bakalım al bu senin oldu ya da işte evet şimdi gerçek oluyor dediğin anda bu sefer de senin biraz böyle heyecanlanacağın bir durum olabilir ya da ne yapılacak, nasıl yapılacak falan böyle nasıl olacak. Bir yandan evet istiyorum ama bir yandan nasıl yapılacağını, nasıl baş edeceğini vesaire bilmiyorum. İşte hani bunu çok istemiştim ama pardon salladım. Bunu çok istemiştim ama sonrası için ne olacak, bu nereye gibi gidecek gibi bir planın yokmuş muhtemelen. Şimdi onun heyecanıyla, onun şaşkınlığıyla belki birazcık karşılaşabilirsin. Ve bu sefer de bunun üzerine çalışman gerekiyor. Evet tamam bu şey senin olacak. Evet bu işte artık senin hak ettiğin bir şey ama bu sefer de bunu doğru dürüst idare edebilmek, bunu işte doğru yönlendirmek için bir şeyler yapman gerekiyor. Bunun mücadelesinin başladığı bir hafta olabilir. Ve bu işte yeni ayla beraber aslında dediğim gibi zaten bir balık yeni ayından bahsediyoruz. Oldukça duygusal bir yeni ay olacak, duygu yoğunluklu. Hem çok istediğin, hayalini kurduğun ama bir yandan da olmayacağını düşündüğün ya da bir şekilde olmayan işte ama artık olması gereken şey, hadi bakalım artık senin dendiğinde bakalım ne olacak haftası. Sen şimdi ne yapacaksın? Bunu aslında bu hafta görecek gibiyiz. Yani bununla bir hadi şimdi ne yapacağım aşamasındasın.
Sonu tabii ki iyi gibi görünüyor. Yani hani önünde birçok farklı fırsat sunuyormuş gibi de görünüyor bir yandan. Bence senin için oldukça heyecan verici bir hafta olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bu tabii ki Moon kartlarına, ay kartlarımıza da soralım bakalım ne diyecek? Sana son olarak ne söylemek ister tavsiye gibi. Çekelim. Evet. İstek kartı çıktı. Yani gerçekten çok istediğim bir şeymiş bu. Şöyle göstereyim. Gerçekten çok istediğim bir şeymiş ve gerçekleşiyor. Bu yani artık bu isteğinin ya da beklentinin her neyse olgunlaşıp elde edilme zamanını gösteriyor. Dolayısıyla bakalım. Evet, bu artık senin, bu istediğin şey senin denecek ya da bunu göreceğim bir hafta. İkinci deste için gayet güzel bir açılım oldu. Ben de beğendim valla. Bakalım şimdi üçüncü deste ne diyecek? Ve bu hafta için üçüncü desteği yani mavi zarı seçtiysen sana da aynı şeyi söyleyeceğim. Tabii ki başta da bahsetmiştim. Bir yeni ay etkisi altında hafta olacak. Ve balık yeni ayı olduğu için de oldukça duygusal, böyle sezgisel durumlar söz konusu olabilir. Bir tarafında Satürn, bir tarafında Neptün var. Dolayısıyla bir yandan evet çok bir yeni yapı kurmak ya da bir yeni yapı oluşturmak, bir şey inşa etmek, meydana getirmek konusu söz konusuyken bir yandan da bunun işte hayallerine uygun olması veya hayalini kurmak, bunun belki bir takım şeylerini sezgisel ilerletmekle ilgisi de olabilir. Şimdi kartlara da bakarsak, bu da böyle şey gibi, şimdi aşıkları görür görmez tabii ki biraz böyle sanki dedim ikili ilişki mi, ama sonuçta bu başka bir şey de olabilir. Yani hani başka bir konu da olabilir ama sanki daha çok niyeyse ilk gördüğümde bu bir ilişki açılımı gibi geldi bana. Ama tabii ki iş konusu olabilir. Başka bir başlatmak istediğin, yapmak istediğin bir şey olabilir. Ama deminki açılıma oldukça benzeyen bir şeyi var, durumu var. Ama orada mesela daha çok umutsuzluk olduğundan hareket etmediğin, yapmadığın bir şey vardı. Burada niyeyse bir beklemeye aldın. Dur bakalım ne olacak diye beklediğin ama bir yandan da böyle ters giden bir şey. Bu ters giden bir ilişki. Yani bir şekilde ne bileyim hani başlatmak istediğin bir ilişki olabilir, başlamak istediğin bir iş olabilir.
İşte yeni bir iş kuruyor olabilirsin, yeni bir yere başvuracak olabilirsin. Herhangi bir şey tekrardan bir yapı oluşturacak olabilirsin. Bu neyse artık hayatında. Ama ertelediğin ve bir şekilde yapmaktan kaçtığın, bunu da görmezden geldiğin, belki de böyle bir ihtiyacın varlığını görmezden gelmeye çalıştığın bir durumdan bahsediyorum. Ama bu haftayla beraber şimdi bu tabii ki yeni başlangıçlar olan yeni ayla beraber işler biraz değişiyor. Yani daha doğrusu sanki yoluna giriyor gibi. Senin istediğin şekilde yoluna girecek gibi. Kadersel bir etkiyle beraber, hatta kader çarkı da beraberinde çıktığına göre böyle bir anda aa nasıl yani falan diye böyle takır takır böyle önünde işte yolların açıldığı, kapıların açıldığı ya da fırsatların ayağına geldiği, işlerin yoluna girdiği bir durumdan bahsediyor. Ve bu gerçekten senin hani hayalinin bile ötesinde belki ya da yok canım işte bu da artık bu kadarı da hayal, bu da olmaz zaten deyip yani o istediğin şeyin bile olmayacağını düşünürken bu daha da fazlasıyla beraber gelen ve oldukça da seni böyle mutlu eden, hani ne derler, hayatına yeni bir enerji, yeni bir şey katan güzel bir başlangıç gibi duruyor. Ve ama yanında bir şekilde de şöyle bir şey getiriyor. Yani sen bir eksiklik durumu var. O neyse bilmiyorum artık, kendinle mi ilgili bir şeyin eksik olduğu duygusu. O eksik kalan şeyin tamamlanmasıyla beraber belki de yani bir şey öyle hani şöyle nasıl örneklendireyim? Puzzle gibi diyelim. Yani puzzle'ın eksik parçası adeta sanki. O tek bir parça kalmış, o da olsa tam olacakmış gibiyken sen bu haftayla beraber o eksik parçayı yerleştiriyor gibisin. Ve o hani yarım kalan şey de tamamlandıktan sonra evet tam gaz ileri gibi, hani böyle tam yol ileri, neyse artık onun devamını getirmek üzere yoluna devam ediyor gibisin. Gayet bence bu da güzel oldu. Çok bu hafta gayet böyle pozitif kartlar çıkıyor. Çok sevindim gerçekten. Umarım bu yeni ay herkes için güzel başlangıçları da getirir. Şimdi tabii bir yandan da madem herkese çektik, bu açılım içinde gene danışacağımız son kartlara da soralım. Söylemek isteyeceği neler var senin için? Şöyle aradan aldım. Allah Allah, bu da Blossoming çıktı. Çok ilginç. Az önce de ilk kartlarda da ilk destede de bu çıkmıştı. Şöyle göstereceğim. Bunda da aynısı çıktı. Çok ilginç bir şekilde. Bu hafta demek ki böyle bir hani zaten baharla beraber, yani hani evet havalar birazcık daha soğudu ama bir baharlanma, bir çiçeklenme durumu söz konusu. Sanki evet ya bu daha böyle evet yeni şeyler vaat eden, yeni başlangıçlar vaat eden bir dönemdesin ve Yeni bir şeye çiçekleniyorsun diyeceğim. Ve o işte neyse o hayalini kurduğun şey bir anda böyle pıtır pıtır o pıtrakların açıp çiçeğe dönüştüğü güzel bir şeye dönüşecekmiş gibi. Evet. Bence 3 açılım da gayet güzeldi. Eğer sen de beğendiysen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Takibi alırsan o da tabii ki süper olur. Herkes kendine çok iyi baksın. Başka açılımlarda tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.